Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annem bana ayıcık yumurta aldı. Onu açacağım.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de P K X videosu çekiyoruz. Ayıcıklar gelmiş. Ayıcıklardan aldık Asel'e. Hepsini kuluçkaya <laughs> hepsini kuluçkaya yatırdık.
Anne burayı göstereyim biraz. Getir mi?
Yatırdık. Yani her gün bir tane açıyoruz.
Tamam. Evet.
Bilmiyorum. Siz daha iyi biliyorsunuz.
Ya
Evet, gösterelim. Ay, bakın bir sürü. Aşağı doğru göster.
ben yatırayım önce. Bakın.
Göster. Hepsini.
Bunlar benim diğer yumurtalarım.
Evet, hepsini tek tek arıyoruz. Şimdi açıyoruz. Hazır mısınız?
Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar.
Evet. Çok heyecanlıyız. Hadi aç.
Arkadaşlar inşallah e, böyle en böyle kart rengarenk istiyorum ama da bilmiyorum.
Ne istiyorsun? Tamam. Hadi aç bakayım.
Anne gözümü kapattım.
Hadi kapattım.
Ne çıktı?
Aa, uyku ayıcığı çıktı.
Yes, ama seviyorum.
Seviyor musun? Binek oluyor mu?
Olmuyor. Üç tane çıkınca.
Hmm, bakalım bir senin ayıcıklarına neler çıktı?
Anne bir ne olayım?
Neler çıktı?
Anne arkadan ne olayım?
Ne yapıyorsun?
Anne bir tane şeyi
Tamam, hadi arkadaşlar ayıcıklarını göster. Sonra bakarız.
her gün de şey yapacağım.
He, o error olan arkadaşlarını siliyor.
Hemen bir tane daha yapıyorum.
Evet.
Her ayıcığım, ayıcıklarımı gösteriyorum.
Evet, ayıcıklarını göster bize.
Durun, yüklensin.
Tamam. Bakın.
Bir, iki, üç, dört.
Bakalım. Sırlar ayıcığı. Vanful ayıcığı. Vanful ayıcığı. Uyku ayıcığı. Bakalım diğerlerine çıkacak. Sırlar ayıcığı.
Arkadaşlar bundan bir tane daha, bir tane daha çıkarırsam binek yapacağım.
Evet, binek yapacak Asel onlardan.
Ee, şimdi dede ayıcığı.
Dedi ayıcı. <laughs> Tamam, hadi kapat bakalım.
<laughs> Sadece hangi, hangimizi yanına takalım anne?
Ne yapacağız? Evet.
Düşün.
Tamam.
Hipopotamım var.
Hipopotamım var.
Aa, dur. Hipopotamımı aldım yanıma.
Tamam. Şu anki karakterin ne?
Dur.
Bakın şu anki karakterim böyle.
<laughs> Çok güzel.
Güzel mi? Arkadaşlar yorumları yazın. Bir de neleri merak ediyorsunuz? Neler yapalım?
Hayvan göz, hayvan gösterdik zaten.
Hayvanlarını göster. Evet, hayvanlarını gösterecektik. Bir de onu merak etmiş bir takipçimiz.
Evet, bir takipçiniz, bir takipçimiz de neyi merak etmiş?
Hayvanlarını da sanırım. Ha, arabalarını mı?
Arabalarımızı bir de.
Bir de hayvanlarını göster. Şöyle arabaları.
Evet, biri yazmış ki burada tavşanlı araba var demiş.
Hı hı.
Arkadaşlar sizce var mı burada tavşanlı araba?
Tavşanlı araba demedi.
Ne dedi?
Tavşanlı acaba hayvanlardan mı dedi?
Hayır. Arabalar yazmış anneciğim.
Hmm. Tamam anneciğim.
Şimdi arabalarımı tek tek binip size göstermek istiyorum.
Hadi.
Bakın.
<laughs> Çok tatlı.
<laughs>
Evet, çok güzel. Başka?
Bu da uçak.
Havaya çık.
Evet, çok güzel.
Hızlandırma da var. Aşağı inme de var.
Evet.
Şimdi onu da göstereyim.
Evet.
Aa, ben de düşüyorum.
Ayva.
Şimdi bisikletlerimi göstereceğim. Bundan iki tane var. O yüzden
Tamam.
bir tanesi. Burada iki kişilik binebiliyor.
Hmm.
Birisi daha binebiliyor anne.
Evet.
Ondan sonra kaykayım var.
Ay çok güzel.
Bu bedava olarak geldi. Oyuna bir kez girdiğinizde geliyor. Bunu da ben aldım.
Evet. Şu tependeki de şey, hmm, Şirinler'deki Azman'a mı benziyor?
Elma. Ked
Bence o değil mi arkadaşlar? Çok benziyor.
Azman, evet bu azman.
Azman değil mi o Şirinler'deki Azman?
Azman kafama binmiş.
Ha, bunu Şirinler karakterinden almıştık biz. Öyle hatırladım şimdi.
Evet, e, tek almıştık.
Evet.
Şimdi size te karakter böyle görüyor.
Onu beğenmiştim. Ee, bir de hayvanlarını gösterir misin bize?
Bu ne? Bak.
Evet, böyle karakterler gelmiş. Kara panter. Şık kediler paketi.
<laughs> Anne bir üstüne tıklayıp bakacağım.
Bakalım.
Bu erkek paketi, gözü kırpıyor bakın.
Evet. Sen bize karakterlerin...
Bir de böyle kız var.
Ee, evet, kız da güzelmiş. Şeyi gösterir misin bize hayvanlarını?
Hayvanları göstereyim mi?
Hayır, sen araçlarını gösterdin bize, hayvanlarını diyorum.
Anne karakteri böyle e,
Karakterlerine geçenki videoda bakmıştık. Şimdi bir de
arkadaşlar bu çok komik.
<laughs> bir de şimdi şeye bakabilir miyiz? Hayvanlarına.
<laughs> Dur anne yüzümü bulayım ondan sonra.
Tamam.
Bu benim yüzümdü.
Bekliyorum. Evet.
Hayvanları bakabilirim.
Hayvanları da burada. Bakın arkadaşlar, çok tatlı hayvanları var.
Sence hangisini yanıma takayım? Bal kabağı mı?
Balkabağını yeni aldı.
Binek köpeği mi?
Yine köpeğim.
Takasla aldım bal kabağımı.
Evet, takas aldı. Yukarı çık.
Binek köpeği.
Yukarı çık bakayım bir.
Bunu bir tane daha yapmaya çalışacağım. Ondan sonra binek yapacağım.
Yemek yapacaksın. Başka? Yukarıda var mı? Başka? Bu kadar mı?
Yok bu kadar.
Bu kadar hayvanları var.
Bir hangi, hangisini çıkarayım?
Altın gorilinden ne kadar çok var?
Üç tane var.
Hmm, binek yaptın mı ondan?
Hayır, bir tane daha büteceğim. Ondan sonra binek yapmayı düşünüyorum.
He, tamam. Şimdi hangi binek? Bineğe bin bakalım bir tane bineğine.
Şunu yiyeyim.
Tamam.
Arkadaşlar bunu bir para, paralı olarak aldık.
Ay çok tatlı. Çok tatlı değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar ben bunu bir kişilik binebiliyor sandım.
Evet.
Siz sanmış, siz yorumlara yazmışsınız iki kişilik binebiliyor musunuz?
Evet, iki kişilik binebiliyormuş.
İki.
Sizden de öğreniyoruz bir sürü şey.
Bakın tutunuyorum.
Bize söylemek... Evet, çok tatlı. Bize söylemek istedikleriniz varsa söyleyin.
E, bu çocuk acaba neden ağlıyor? Çocuk neden ağlıyor?
Bilmiyorum ki.
Arkadaşlar böyle takas yapmak da var, kucağımıza alma da var.
Evet, biliyor arkadaşlar da oynuyor çünkü.
Hediye yapma da var. Aa, takas yapalım dedi anne bir kere.
Bakalım ne yapacaksın?
Aa, anne.
<laughs> Ne vereyim?
Ne vereceksin?
Balkabağı.
E, dün aldın ama daha. Bakalım ne verecek?
Anne, benim kaybettiğim tavşan.
Bahar tavşanını istiyormuş.
Yuh. Bar tavşan. Bu mu?
Hmm.
Bu mu bende var?
Hayır değilmiş. Çıktı. Çık. <laughs>
Çekti anne hayvanını.
Çıktı. Hadi bakalım çık, başka görevlerine bakalım mı?
Bunu vereyim, bunu vereyim.
Hadi görevlerine bakalım.
Sevmediğim şeyleri vereceğim.
Görevlerine bakabilir miyiz?
Buyur.
Evet, neler varmış görevleri? Siz de görevleri yapıyor musunuz arkadaşlar?
Ben annemle yapıyorum ama annem izin vermiyor.
Yo, görevlere bir şey demiyorum. Ee, bazen e, bazı arkadaşlar takaslarda adil davranmıyor. O yüzden
Evet, bazen e, hem kendi petini alıyor hem de benim petimi alıyor.
evet, dolandırıcı olmayalım lütfen.
Onlar dolandırıcı oluyor. Sakın öyle bir şey yapmayın.
Çok kötü bir şey. Normal düzgün düzgün oyunlarınızı oynayın.
Bakın benim dansıma.
Bakın dans ediyoruz.
Hayır.
Onu boş ver. Şimdi görevleri bir açalım bakalım ne görevi varmış.
<laughs>
Daha göremedim ben.
Anne.
Yukarı çık, saçını boya. sekiz kek oyun oyna. dört çılgın koşu maçları oyna. beş farklı oyuncunun evini ziyaret et varmış.
Arkadaşlar size parkur oyunlarını e, göstereceğim.
Hadi bir parkur oyununu göster bize.
Şu robotta çok araba yarışı var.
Hı hı.
Bir de şurada da binek, bine biniyorsun burada bineğe.
Hı hı.
Binek arkadaşlar binek olmadığı zaman size bedava binek veriyor.
Hı hı.
Ama böyle ama böyle buraya gelmiyor yani.
Hı.
Sadece burada veriyor. Onun üstüne biniyorsunuz. <laughs> Hani bunu mu oynayalım, robotun içindekileri mi?
Fark etmez. Senin canın ne istiyorsan oynayalım.
Bence bunu oynayalım.
Tamam.
Çünkü onlar daha sabırsızcı. Bu arada köpeğim gelecek içeride.
Tamam. Köpeğin çok tatlı.
<laughs> Bunu biz e, bir paketin içinden almıştık.
Çok tatlı gerçekten.
Arkadaşlar bir tane e, mor saçlı e, karakter var. Orada bir tane ev sanmıştım ben onu.
Hı hı.
Alanlar o paketi, o ev değil. O bir eşya arkadaşlar.
Evet. Onu da gösteririz isterseniz. Bir eşya aldık.
Evet.
Onu ev sandık, evet.
Bindim. <laughs>
Evet. Gidiyoruz.
Suya düştüm.
Başladı parkur yarışları. Bunu bitirince ne ödülü veriyor? Para ödülü mü?
Para, elmas da verebilir bize.
Bazen onu da veriyor.
Ha, ben zıplayarak gideceğim çünkü çok hızlı oluyor.
Tamam.
Hiç kimse bunu bilmiyor. Şimdi bilenler de vardır. E, su olmasa keşke. Keşke su olmasa, değil mi?
Hı, evet.
Burada dikkatli dikkatli. Anne. <laughs> Aa, anne.
<laughs>
Aşağı aşağı gitti. Bu arada şöyle bir tane aa, aşağı gidince şöyle yapabiliyoruz. Bunun üstüne çıkabiliyoruz. Ama o köpekte olmadığımız zaman. Aa. Anne ben şu merdivenlerden nefret ediyorum.
Neden?
Takılıyorsun. Böyle takılıyorsun, geride kalıyorsun.
Hmm. Evet.
Bakalım kaçıncı olmuşuz.
Bakalım. Nerede yazıyor?
Kaçıncıyım? Aşağı inince bak birinci olmuş.
Aa, bayağı geride. <laughs> Al bakalım.
İki yıldız aldım. Bunu ve bunu veriyormuş.
Tamam. Yeterli.
Bu arada bu oyunları oynarsanız, bu arada bu oyunları oynarsanız böyle hayvanınızı bu büyütüyor.
Bakalım kaçıncı olmuşsun. Aşağı in. Ha, on üçüncü olmuş. <laughs> Olsun. Hadi bakalım. O zaman arkadaşlar görüşürüz de. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hadi bakalım. Arkadaşlar abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Görüşürüz. Like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.